Mutfağımdan herkese merhabalar. Refika'nın dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere dilim dolma tarifim var arkadaşlar. Bu tarif Elazığ yöresine ait bir yemek bu. Umarım beğenirsiniz. Bu yemeğimiz için gerekli olan malzemeler dört yüz gram dana kıymamız var. dört yüz gram kısırlık ince bulgurumuz, tereyağım, baharatlarım, domates, biber, limonum, bir orta boy soğanım, bir miktar yarım bağ maydanozum, üç tane de kabağım var. Şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Evet, yemeğimin yapımına önce sebzelerimi doğramakla başlıyorum ben. Bu şekilde alacalı bir halde kabaklarımızı soyuyoruz. Ve küp küp olacak şekilde dilimliyoruz. Ee, arkadaşlar değişik bir yemek bu. Misafirleriniz geldiğinde ana yemek olarak yapabilirsiniz. Bunu rahatlıkla tavsiye edebilirim. Evet, bu şekilde olacak şekilde doğruyoruz. Arkadaşlar bu yemeğin adı e, dilim dolma ama dolmayla hiçbir alakası yok. E, çok değişik, yapımı kolay, lezzetli bir yemek bu. Bazıları buna e, ekşili köfte de diyorlar. Bu şekilde. Evet, şimdi domateslerimizi kabuğuyla beraber orta büyüklükte doğruyorum ben. E, çok küçük doğramıyorum çünkü e, yemeğin pişerken domateslerimin içinde erimesini istemiyorum. E, ben sebzelerin yemeğin içinde biraz görünmesini daha çok seviyorum. Görüntü açısından güzel oluyor. Evet, biberlerimizi de bu şekilde küp küp, çok küçük olmayacak şekilde dilimliyorum. Bu yemek çok bereketli bir ana yemek oluyor. Bu bunun için bu içinde hem kıyması hem de sebzesi olan bir yemek bu. Her zaman yapmak isteyebileceğiniz bir yemek oluyor arkadaşlar. Yapmanızı mutlaka denemeniz lazım. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, sebzelerimizi bu şekilde doğradık ve harmanlıyoruz. Sebzelerimizi hazırladık ve şimdi kıymamızın yapımına geçelim. Şimdi kıymamın içine ince kıymış olduğum orta boy soğanımı ekliyorum.
Bir yumurtayı beyazıyla beraber ekliyorum. Bir miktar kıymış olduğum maydanozumu ekliyorum. Baharatlarımız bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karbonat, tuz, karabiber, kırmızı biber ve kırmızı pul biberimizi ekliyoruz. Ve bu yemeğimize karbonatı koyarsak yoğururken daha da güzel yoğunlaşmasını sağlıyor arkadaşlar. Ve bir yemek kaşığı biber salçamın yarısını kıymamı yoğururken koyuyorum. Diğer yarısını da üzerine sosunu hazırlarken kullanacağım. Ve kıymam kadar da ince bulgurumu ekliyorum. Bulgurumun yarısını önce ekleyeceğim. Biraz yoğurduktan sonra devamını ekleyeceğim. Ve şimdi yoğurmaya başlıyorum. Kıymamızı en az üç dört dakika kadar yoğurmamız gerekiyor. Ve bulgurlarımızın iyice yumuşaması gerekiyor. Yoğunlaşması gerekiyor. Yanımızda mutlaka su bulundurmamız daha iyi oluyor yoğururken. Çünkü bulgurlarımız için gerekli olacak su. Bulgurumun kalanını da ekliyorum. Ve şimdi iyice yoğunlaşana kadar yoğuracağım. Biraz su ekleyelim arkadaşlar. Daha kıvamlı bir şekilde olsun. İçinde bulgur olduğu için suya ihtiyaç oluyor. En az dört beş dakika yoğuralım ki şöyle elastiki bir kıvamı olsun kıymamızın. Ve kaynarken, yemeğimiz pişerken dağılmasın. Evet, ben kıymamı bulguruyla beraber iyice yoğurdum. dört beş dakika kadar. Bir çay bardağı suyumun hepsini aldı. Şunu söylemek istiyorum. Tuzu ve baharatları tamamen isteğe bağlı. Ben az önce tuzuna baktım. Bir çay kaşığı tuz az geldi ve tuz ekledim. Siz isteyen istediği kadar ekleme yapabilir. Evet, şimdi kıymamızı da hazırladık. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Tenceremin altına iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Sebzelerimiz tencerenin dibine yapışmasın diye. Ve sebzelerimin yarısını, doğramış olduğum, hazırladığım sebzelerimin yarısını tenceremin dibine bu şekilde diziyorum. Yarısını da yemeğimin üzerine ekleyeceğim. Şimdi hazırlamış olduğum bulgurlu kıymamı da bu şekilde elimizde fazla bastırmadan içli köfte gibi, çiğ köfte gibi bu şekilde şekil vererek gelişigüzel koyuyoruz. Sadece avucumuzun içinde biraz yuvarladıktan sonra bir defa sıkıp bırakıyoruz tenceremizin içine. Yapımı bu kadar kolay ve basit. Lezzeti de bir o kadar lezzetli bir yemek. Dilim dolmalarınızı çok büyük yapmanıza gerek yok. Küçük küçük bu şekilde yapabilirsiniz. Ve hatta yuvarlak yuvarlak da yapabilirsiniz. Bu şekilde. Artık siz nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Oldukça bereketli bir yemek bu. Daha önce de dediğim gibi. Ve besleyici bir yemek. Yapımı da gayet kolay bir yemek oluyor. Şimdi kalan sebzelerimi de üzerine ekliyorum. Ve tekrar dilim dolmalarımı devam ediyorum bu şekilde. Evet, dolmalarımı bitirdim. E, tam üç yüz gram kıyma denk geliyor bu sebzelere. Ben dört yüz gram kıyma kullandım. Fazla geldi görmüş olduğunuz gibi ama sorun değil. E, dilim dolmalarınızı çok az kızartıp da yapabilirsiniz. Ama ben kızartmadan pişireceğim. Dolmaların yağ çekmesini istemiyorum. Şimdi sosumun hazırlamasına geçiyorum. Tavamı ocağa aldım, altını yaktım ve içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Altını kısacağım. iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. bir yemek kaşığı biber salçası ve kalan e, biber salçamızın bir yemek kaşığı kadar domates salçası, bir yemek kaşığı kadar olan e, biber salçamızın yarısını e, bulgurumuzun içine e, kullandık. Yarısını da sosumuzun içine kullanıyoruz. Salçamızı e, bu şekilde dağılıncaya kadar e, karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu arada yağım size e, fazla gelmesin. E, biliyorsunuz Elazığ yemekleri bol salçalı ve bol yağlı oluyor. E, bu yemeğimizi de usulüne göre yapalım. E, benim de damak tadıma uyuyor salçalı ve yağlı yemekler. Seviyorum ben salçalı yemekleri. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz.
Şimdi dört su bardağı ben ölçtüm suyumu bardakla. Su ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz salçalı suyumuzu. Şimdi kaynayan sosumu yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Sıkmış olduğum orta boy limonumu da ilave ediyorum. Biliyorsunuz ekşili bir yemek bu. Üzerine de bu şekilde böyle bir kapak kapatıyorum. Ve yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar yemeğin pişinceye kadar kaynatıyoruz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Yemeğimin suyu benim gözüme az geldiği için e, suyumuzun miktarı e, dolmalarımızın seviyesiyle aynı e, seviyede olacak. Üzerini tam geçmeyecek. Tam da e, dolmaların üzerinde altında kalmayacak şekilde olacak. Şimdi e, üzerini kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Evet hanımlar, yemeğimiz pişti. Servise hazır. Servis tabağımıza alalım. Bu şekilde çok lezzetli görünüyor. Siz de bu Elazığ'a ait e, bu yemeği mutlaka bir kere de olsa denemenizi tavsiye ederim hanımlar. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Çok da lezzetli bir yemek bu. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.